Arıxtı ben gunde saran Gavaku zelzele bum Lele ane dusa ses etmezel vedan dellele le le dello lo lo lo. Evet, e, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yine güzel bir e, akor konusuyla diyeyim ya da akor e, türküsüyle birlikteyiz. Bu arıx adını yapmıştık arkadaşlar. Bunun üzerine e, bir de akorlarını yazdık. E, bakalım nasıl olmuş. Şöyle bir anlatmaya çalışayım ben. Tabi solfejini yapmayacağım. Solfejini zaten daha önce yapmıştık. Onun üzerine bunları çalabilirseniz tabi olur. Ama eğer bakalım e, eğer yazarsam basit bir şekilde, yani basit bir şekilde şu an yazmayı düşünmüyorum tabi de so, e, akor, so, e, notalarını sözlerin üzerine yazdım ben. E, yazarsam da notalarını basit bir şekilde yazıp üstlerine yine akorları koyup bakalım nasıl olacağını o zaman da bakabiliriz tabi. Şimdi e, anlattığım olduğum akorlardan farklı olarak burada bir tane A M yedi akoru yazdım. A M akorumuz neydi? Şu şekilde değil mi? Do, mi, la. Yani do, mi, la. Yani la, do, mi akoru yapıyorduk ya da şu şekilde basıyorduk. La, do, mi. Şimdi burada ne yapıyorum? Bakın mi sesini e, duyurmak olmayacağı için yedili dediğimiz la'dan sonra yedi ses sayın arkadaşlar. La, si, do, re, mi, fa, sol. Sol'e denk geliyor. Bir tane sol sesini de duyurmamız lazım. Eğer ki gitarda olsaydı la, do, mi, sol bunları duyurabilirdik ama bağlamamız üç tane telimiz olduğu için yani bastığımız bu şekilde basacağız mecburen. Şimdi e, <clears throat> yedili oluyor. Yani la minör yedili olarak bunu basacağım. Belki piyanoda, gitarda bastığımızda belki farklı bir tını da verebilir. Ya da başka bir akor ismiyle de e, adlandırılabilir ama genel anlamıyla la, do, mi yapamayacağımız için solümüz bu. Şimdi çok karışık yapmayayım. Sadece şu şekilde basmanızı isteyeceğim sizden. Bakın şu şekilde la, do ve sol. Hangi parmaklarla basıyorum? Birinci parmağımla la'ya, ikinci parmağım do'ya ve dördüncü parmağımla sol'e basıyorum. La, do, sol. Şimdi bu şekilde başlıyorum. Ben şöyle bir e, kısaca bir söylemeye çalışayım. Anlaşılır olması açısından. E, yani dilim döndüğünce diyeyim. Şöyle yavaşça başlayayım. Arıxtı ben gunde saran Gavaku zelzele bum lele ane dusa ses etmezel vedan dellele le le dello lo lo lo. Dediğim gibi dilim ancak bu kadar dönüyor. Yanlış bir şey söylediysem kusura bakmayın. Anlayan e, anlayanlar için diyorum tabi. <clears throat> Evet arkadaşlar, anlattığım, çaldığım şekilde yani anlaşılır olması açısından akorları bu şekilde yap, bir çalıp söyleyeyim dedim ben. Bir de şu şekilde bakalım. Birinci yani bu arıx ben Gundesaran dediği kısmını şu şekilde yapayım bakın. Çalışırken nasıl çalışalım buna? Önce A M yedi bunu iyice basabildikten sonra yani bırakıyoruz ya. Bas. Bırak. Bas. Yani bu el artık alışkanlık olsun. Yani şu tabii çok olmasa da bunu hallettikten sonra zaten şu re majör ne dedik? D yani. Bu şeye bu şekilde basın ya da şu şekilde dedik. Ya şu şekilde yapın bakın burayı. A M yedi A M yedi A M yedi R La R La R. Pardon. Tabi parmaklarınız uzun olursa biraz daha belki şey olabilir. Daha rahat basabilirsiniz. Ama şu şekilde de basabiliriz yani. Ben daha çok şunu basmayı tercih ediyorum. Çünkü daha basitime geliyor. A M yedi. Bakın aşağı arpejimde şu şekilde yapıyorum. Aşağı aşağı yukarı yukarı aşağı aşağı yukarı yukarı. Pardon. A M yedi D G A M. Bir daha aynısını yapıyorum. A M yedi D G A M. Bu birinci kıtamız. Birinci kıta, e, birinci kıta diyorum pardon. Birinci dizemiz diyeyim ben. Ondan sonra şu gavaku zelzele diyen yer nasıl yapıyor? Bakın orada A M ile başlıyor. Gavaku zelzele. Bakın orada E'yi uzatırken yani direkt L zelzelenin o L'sinde direkt basmıyor. E'de basıyor. E'yi biraz daha uzatıyor yani şu şekilde. Gavaku zelzele pardon gavaku zelzele Yani eğer ki şey yapamıyorsanız, yani şu biraz sıkıntılı geliyorsa, yani tabi bunları çalışın, bu arpej atmak e, önemli. Bir de ritimli haliyle çalışacağım bunu. Hemen arkasından. Bunu yapamıyorsanız şu şekilde yapın bakın. Oturtmak açısından. Baba kuzelzele bu bu şekilde oturtabilirsiniz. Tabi bunları yapmak için de hani şunu çalıştık ya. iki, üç, dört. dört saydığımda ne yaptım? Hangi akorları geçtim? Birinci dizede. La minör yedi, A, M, D, R, Sol, La minör. İkincisinde ne yaptık? La minörü burada iki defa çalıyorum bakın. Gava, ku, z, z, L, H. Bak E'yi uzatıyorum ya. O uzattığım yerde R'yi basıyorum. Ondan sonra birer kere basıp gidiyorum. Bakın La minörü iki defa yapıyorum. bir, iki, Re, Sol, La. Anlaşılıyordur diye tahmin ediyorum. Dediğim gibi eğer buraları yapamıyorsanız tek tek geçin. Bakın buraya kadar şöyle baştan şu şekil yapayım bakın. bir, iki, üç, bak dört sayıyorum. A, M yedi, D, R yani Sol, A, M bir daha bir, iki, Sol, La. Bu şekilde tek tek aşağı doğru yaparak hani akorları geçişleri e, oturtmak açısından yapabilirsiniz. Şimdi bu L, L, A, N, Du, Sat, Ses, Set dediği yer, o taraftan başlıyorum ben. E, şu şekilde. Burada La minörle başlıyorum. Bak Do ile devam edip Re'ye gelip ondan sonra Sol'e geçiyorum. Bak sıralama şu. La minör birer kere Do, Re, Re'yi iki defa yapıyorum. Sol. Sol iki defa yapıyorum. Bir daha yapalım. L, L, A, N, Du, Sat, S, Set, M, Z, L, V, Dan. Yani anlaşılır olması açısından söylüyorum arkadaşlar. Yani dilimin döndüğünden değil de hani belki bu şekilde eşlik etmek isteyenler olabilir diye. Bir daha yapayım. Bakın. A, M bir kere, C bir kere, R iki defa, Re minör. Ondan sonra sol majör iki defa G. Ondan sonra D, L, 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 L kısmı var ya, oraya geliyorum bakın. V danı bak. V dan D, L, L. Bakın ne yapıyorum?
Burada üç tane akor geçiyorum. Bakın F yani Fa, Do, La. Ne yapıyor? D, L, L. Bak D, L, L dediğim zaman ikinci E'nin biraz aynı şu şeyde yaptık ya. Nerede yapmış? Zelzele kısmı vardı ya. Kavaku zelzelede E'de D'yi nasıl basmıştık? Ee, E biraz uzuyor demiştim. Aynı burada da bakın. D, L, L. Bak D, L, L. İki tane L'de F var ama ikinci E'sine geçerken bak. D, L, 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 E, D, Lo, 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 Lo. Ya da şöyle la minörü şuradan da bak. Şöyle geliyoruz ya. D, Lo, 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 Lo. La minörü şu şekilde bu pozisyonda da basabilirsiniz. Hiç fark etmez. La minörlerin hepsini böyle şekilde basıp bu şekilde basabiliriz. Yani ben genelde burada hani gösterdiğimiz için bu şekilde yapmaya çalışıyorum. Parçanın gidişatı bu zaten. Çok zor değil. <clears throat> Anlaşılmayan bir yer olduğunu da düşünmüyorum. Çünkü e, akorlar belli zaten. Gidişat da belli. Aşağı aşağı yukarı yukarı her akorda e, hepsinde ne yapılacağı belli. Bu en son D L L kısmını bir daha yapayım ben bakın. D L L yani bir bak şuradan D L değil bak D L dedi D'de geçmiyor. D'de hala sol bak. V dam D L L bak L'de geçiyorum. D'de geçmiyorum. Bak hala soldeyim orada. İki defa yapıyorum ya. D dediğim zaman arkadaşlar orada hemen Fa'ya lap diye geçmiyorum. D L bak V dam D L L. Tamam. Bu şekilde geçiyorum. Çok e, <clears throat> acele etmeyelim yani. Tam harflerin hangisinin üzerindeyse o şekilde geçmeye çalışalım. Eğer sözleri biliyorsanız geçmek daha rahat olacaktır söyleyebilenler için. Ama e, akor yani zor olacağını düşünmüyorum. Yani fazla bir şey yok. Zaten farklı olarak bir şu akorumuz var. <clears throat> Bir daha şu D L L'yi bir daha yapalım. E, şu L L A N Dusat'tan alarak söyleyerek yapayım ben. L L A N Dusat ses etmez el ve dam D L L L L D Lo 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 Lo. Burada la minör istediğiniz kadar yapabilirsiniz zaten. Ondan sonra zaten yine D L A L Dusat ses set oraya geçiyor sanırsam. Bir de bunu ritimli haliyle çalayım, nasıl olacak? Bir de öyle bakalım bakın. Belki o şekilde çalanlar, çalmak isteyenler olacaktır. Bakalım bir de o haline. Evet, şimdi ritimli haliyle nasıl çalabiliriz bunu? <clears throat> Bakın ritimli hali en basit haliyle nasıl olur? Bakın.
İki defa aşağı vurabilirsiniz mesela şöyle. Arıktı be. Bak hep aşağı doğru. İkişer, her akorda ikişer defa. Umde saram gava kuzezele. Bak burada ne yapıyorum? Dört defa. Gava kuzezele mu lele ane dusa ses etmezel vedam delle le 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 dello lo lo lo. Bu şekilde yapabilirsiniz en basit haliyle ritimle. Öbür türlü nasıl yaparız? Bakın şu şekilde ritmi gösterirken, yani eğer çarpayım dersen şu kısma bak, şu gitarda var ya, ne yapıyorum? Aşağı yukarı çarp yukarı. Yani in çık çarp çık. Nasıl yapıyorum? Arıktı be gumde saram gava kuzelzele bum lele ane dusa ses etmezel vedam delle le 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 dello lo lo lo. Yani en basit haliyle bu şekilde. Bunu nasıl yapıyoruz? Bakın şu <clears throat> telleri kapatayım. Ne yapıyorum? Aşağı yukarı çarp yukarı, yani in çık çarp çık, in çık çarp çık. Yani çarpmadan da yapabilirsiniz. Siz yaparsınız tabii. İn çık in çık. Yani İzmir kalıbı dediğimiz var ya arkadaşlar, bakın. İzmir, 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 İzmir. Yani bu şekilde düşünürsek in çık çarp çık. Yani her akorda bir tane yapıyorum. Şu bir demek yani. Bir. İn çık çarp çık yaptım. Bir sayıyoruz. <clears throat> Bir, iki, üç, dört. Yani çok aslında basit ama tabii biraz çalışılarak, basit dediğime bakmayın. Çalışarak basit oluyor yani. Çalışmazsanız zor zor bile gelebilir. <clears throat> Ee, son kez bir daha tekrar edeyim. Artık videoyu kapatayım çok fazla uzatmadan. Çünkü aynı şeyleri tekrar etmekten e, sıkılabilirsiniz. Hani diğer kıtaları da tabii söylemek isterim ama dediğim gibi ancak birinci kıtaya hakimim bu kadar. Öbürlerine hiç hakim değilim. Yani birinci kıtayı bile biraz perişan söylüyorum. <clears throat> Yani öbür kısımlarda akor sistemi çaldığımız yerler aynı şekilde devam ediyor.
Bir daha yapayım. Bakın şu in çık çarp çık yaptım. Çarpmaya da bilirsiniz. Sadece in, in, çık, çarp, çık. Eğer bu şekilde çalmak isterseniz ne yapacaksınız? Önce çarpı ne yapıyorum arkadaşlar? Çarpı tellerin üstünü kapatıyorum sadece. Ee, tabii bu akorla söyleme işinde ya da çalma işine hakim olmak istiyorsanız biraz parçayı da biraz mırıldanabilmemiz lazım. Ya da e, eşlik etmeyi biraz bilmek lazım. Bu da dediğim gibi biraz zaman isteyen bir şey. Yani hemen hepsi olacak diye bir şey yok. Bu akor biliyorsunuz yani gitar da da aynı durum söz konusu. Yani parçayı önce biraz bilmemiz lazım. Yani söylemeseniz de melodiyi bilmeniz lazım biraz en azından. O yüzden eşlik etmek için biraz tabii melodiyi bilerek eşlik etmek lazım. Bu da nereden geliyor? Bol bol dinleyip bol bol çalışmak lazım. Yani bu zamanda eğer e, evden çıkamıyorsak bence bol bol çalışmamız için büyük bir fırsat. Bu durumları fırsata çevirmek önemli bence. Ne kadar zor zamanlardan geçsek de İnşallah normal hayata da döneriz bu arada, onu da söyleyeyim. Benim anlatacaklarım bu kadar. Umarım e, anlaşılır olmuştur. Tekrardan herkese teşekkür ederim. Bundan sonra bakalım. Formatımız bu şekilde gidiyor. Biraz böyle gideceğim. Ondan sonra tekrar e, diğer istekleri kontrol ediyorum ama dediğim gibi çok fazla istek var. Sırayı almakta zorlanıyorum açıkçası. Yani kimse küsmesin çünkü önceliklerim her zaman hiç yapılmamış olanlar almaya çalışıyorum. Çünkü bakıyorum internette onlarca kez yapılan videolar var. Kendime göre yapmaya çalışırken çok zaman kaybediyoruz. O yüzden elimden geldiğince hepinize yardımcı olmaya çalışıyorum. Benim anlatacaklarım bu kadar. Teşekkür ediyorum herkese. Tekrar diğer videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.